5x kare eksi 20 cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çarpanları ayırma konusunda katsayılara bakıyorduk. İkisinde 5'e bölünen sayı var. Başka harfli ifade olmadığı için parantezi açtım. Buranın 5x kare olması için x kare lazım. Buranın da 20 olması için 4 lazım. Normal şartlar altında bitti gibi görünüyor. Ama şu pembe kısım aslında kendi içinde bir daha çarpanlarına ayrılıyor. İki kare farkı dediğimiz olay var. Nedir o? X'in karesi x kare, 2'nin karesi de 4 olduğu için bir x eksi 2 bir de x artı 2 yazıyoruz. Başında bir de bizim çarpı 5'imiz vardı. Bunlardan gördüğümüz hangisi var burada? B şıkkı. İkinci sorudayız. Aşağıda özdeş dikdörtgen şeklindeki kartonların kenarları çakıştırılarak oluşan şekil verilmiştir. Anlamışsınızdır görüntüyü. ABCD bölgesinin alanı belli. Sorunun devamını okumaya gerek duymadan acele etmek istiyorum şu an. Ya bir kare var ve alanı belli ise demek ki benim bunun bir kenarını bulmam lazım. Şu pembeyle gösterdiğim kısmın uzunluğu nedir? Bunun karesi hali. Yani 2x 3, bir de arada artısı olacak. 2x artı 3. Okumaya devam edelim. Dikdörtgenlerden birinin kısa kenar uzunluğu da belli diyor. Dikdörtgenlerden birinin şu kısa kenar, hani şu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu şurası değil mi? Neymiş orası? Arkadaşlar dikkatli bir şekilde bakarsanız aslında şu uzun kenarı bulmak için ben pembe ile maviyi toplamam gerekecek. Toplarsam ne olacak? 3x artı 2. Dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğunu soruyor. 3x artı 2 uzun kenardı. X eksi 1 de kısa kenardı. Bu iki kısa kenar ve uzun kenarı topladığımda bir de bulduğum sonucu 2 ile çarptığımda aslında sonucu bulmuş olmayacak mıyım çevreyi? Hani uzun kenarla kısa kenarı topladım, 2 ile çarptım. Hemen yapalım. Ne yapacağız? 2 çarpı 4x artı 1 yani 8x artı 2 olmuş oluyor. Üçüncü soru. Aşağıda kare şeklindeki iki özdeş kağıdın üst üste konulmasıyla oluşan şekil verilmiştir. Anladık mı? Anladık. Buna göre kağıtların üst üste gelmeyen kısımlarının birer yüzlerinin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi size bir şey göstermek istiyorum sadece. Şu şekiller kare var ya, şu kare. Şöyle olsaydı, böyle verseydi. Bu görünen şekillerin toplam alanı bu olmayacak mıydı? Bunda bunun ne farkı var?
Burada şu kısmın gitmiş değil mi? Burada da şu kısım gitmemiş mi? O zaman ben buranın alanını x kare eksi 16, buranın alanını da x kare eksi diye bulmayacak mıyım? Anladığınızı düşünüyor musunuz? Birer yüzlerinin alanların alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade. Var mı şıklarda bunun gibi bir şey? Bence var. Şunu açtığınızda nasıl açıyorsunuz? X eksi 4, x artı 4 diye açmıyor musunuz? Ama bir burada var, bir de burada var. Yani bundan iki tane var. Anladınız mı? Dördüncü soru. Aşağıda özdeş kare prizma şeklindeki blokların birer yüzlerinin çakışmasıyla oluşan küp şeklinde bir yapı verilmiştir. Gördüğümüz gibi küp şeklinde bir yapı var. Küp diyorsa bunun hani x diyesim gelmiyor. X olduğu için aşağıda A, A, A dersen burası 3A yapmadım. Küp olduğuna göre şurası da 3A. Anlatabildik mi? Oluşan küpün yüzlerinden birinin alanı. Burada kaç tane var? Alan 100 diyor. Kaç yüz var bunun? 6. Özdeş kare prizmalardan bir tanesinin ayrıt uzunlukları toplamı ne kadardır?
Bir tanesi 100,
Şimdi birinin alanı. Şurası
9
3A değil mi? 3A, 3A, 3A olacağına göre buranın alanı 3A'nın karesinden 9A kare değil mi? Hani 3A ile 3A'yı çarparsam 9A kare. 9A kare 9 parantezinde x kare eksi 4x artı 4 değil midir? 9'lar gitti mi? A'nın karesi buysa A'nın karesiz hali, yani bunun karesiz hali
X eksi
olmuyor mu? Ben az önce bir şey söylemiştim size. Burası A ise burası
3 x
3A olmayacak mı? Hani A'ya 3A dedik ya. A'ya onun 3 katı 3A. Özdeş kare prizmalardan bir tanesinin ayrıt uzunlukları toplamı. Şimdi arkadaşlar şundan kaç tane var? Şurayı biraz temizleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yok mu?
Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4. İşte teker teker ne yapacağız şimdi bunları? Çarpacağız, bulacağız. Yapalım. Cevap kaç çıkıyor? 8x eksi 16. Burası 12x eksi 24.
Eksi
Bir de bunları böyle komple topladığımızda 20x eksi 40. 20x eksi 40. Beşinci soru. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklindeki iki kutunun ayrıt uzunlukları verilmiştir. Görüyoruz. İki tane kutu var. Tamam. Buna göre bu kutuların hacimleri farkını bulalım. Hacim bulmak için 3 farklı olan ayrıtları çarpmamız lazım. Yani şu birincinin hacmi, bunun hacmi x kare çarpı, değil mi? X çarpı 8x. Yani ne olmuş oluyor? Katsayı olarak sadece 8. X'ten de 2 tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. X eksi 4. Tamam mıdır? Bunun hacmini nasıl bulacağız? 6x çarpı 4x çarpı 3x. Yani 6 kere 4. 24. 24'ü 3 ile çarptık. 72x küp. Bize ne istiyordu? Farkı. Ne ile neyin farkı? 8x üzeri 4 ile 72x üzeri 3'ün farkı. Bunların ikisinde de katsayı olarak ne var? 8 ortak. X'ten 4 tane bu var. 3 tane de bundan var. Yani 3 tane ortak olarak verebiliyor muyuz bunlara? Verebiliyoruz. O zaman buranın neyi kaldı sadece? Hop 8x 4. Tuttu mu? Tuttu. Eksi 9 9. Değil mi? 72x küp yapıyor. Çarpanlarından biri. Var mı şu an burada gördüğümüz bir şey? Şu haliyle. Şıklarda var mı şu haliyle gördüğünüz bir şey? Peki neye benzetebilirim?
4
Mesela ben bunu şurada 2 kere 4 var değil mi? Sadece şu 4'ü dağıtırsam ne olur?
4 x
4x eksi 36. Var mı böyle bir şey? Var. Burada artık biraz tecrübeye ve bakmaya dayanıyor. Deneyeceğiz, şıklara benzetmeye çalışacağız. 6. soru. Hasan Bey'in iki farklı günde sattığı dikdörtgen şeklindeki halıların uzun ve kısa kenar ölçüleriyle satış sayıları arasında tablo gösterilmiş. 9 tane halı satmış. Uzun kenarı ve kısa kenarı da bunlar. Hatta bu kareymiş herhalde değil mi? Buna göre Hasan Bey'in pazartesi sattığı halıların birer yüzlerinin alanları toplamı. Bir tane halının alanı 9x kare değil mi? Kaç tane sattık biz? 9 tane. Yani anladık mı?
Burada alan ne? 12y kare. Kaç tane? 3 tane satmış. Kısa kenar uzun kenar çarptım. 36y kare. Alanları toplamından fark ne diyor bu? Salı günü sattığı halıların birer yüzlerinin alanları toplamından farkını gösteren 81x kareden 36y kareyi çıkar diyor. Bu bir şeyin kare farkı. Yani 9x eksi 6y bir de 9x artı 6y. Var mı şıklarda? Var. Aşağıda bir yüzünün alanı belli olan kare. Bak yine okumaya devam edemedim. Çünkü alan verilmiş, kare verilmiş. Yani bunun bir kenarı 3x artı 2. Şurası 3x artı 2. Bir kenarına paralel olacak şekilde dikdörtgen parça kesilip atılmıştır. Kalan parçanın alanı. Zaten burası 3x artı 2 idi. Şurada bilmediğim bir kenar var. Bu iki kenarı çarptığımda şu mu çıkacakmış? O zaman ben bunu buna bölersem şu soru işaretli yeri bulmaz mıyım? 9x kare eksi 4'ü 3x artı 2'ye nasıl böleceğim? 2 kare farkı var. Burası 3x eksi 2, 3x artı 2 olur. Aşağıda da zaten 3x artı 2 vardı. Demek ki şu kısa kenar dediğim soru işaretli yer ne yapacakmış? 3x eksi 2. Dinleyen arkadaşlar anlamıştır diye düşünüyorum. Atılan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bir yerde biz bir hata mı yaptık?
Kalan parçanın alanı.
Ha, şurayı soruyor. Doğru. Kalan parça. Biz atılana baktık. Ne yapacağım? 3x artı 2'den çıkaracağım 3x eksi 2'yi. Nasıl çıkacak bu? Bunun önünde eksi olmadığı için 3x artı 2 diye kalacak. Değil mi? Burası eksi 3x artı 2. 2, 2 daha 4. Aşağıda yarım daire şeklindeki kartonun çapının dörtgen şeklindeki bir kartonun kısa kenarıyla çakıştırılmasıyla oluşan bir şekil verilmiştir. Şu şekli anladınız değil mi? Anlatmasına gerek yok. Görünüyor yani. Şurada bir yarım daire varmış. Bir de dikdörtgen varmış. Yarım daire ve dikdörtgenin birer yüzlerinin alanları sırasıyla. Şurada hemen müdahale etmek istedi canım.
Pembe alandan bahsediyorum. Şekli boş verin de eski orijinal şekli. Benim çizdiğim pembe alan ne? Benim çizdiğim pembe alan ne yaptığımı anlıyor musunuz acaba? Çünkü biz yarısıydı, biz onu yaptık.
3'e böldüm.
İşte bu
Pi r kare.
pi r kare değil mi?
3'e böldüm.
Yani aslında bu 3 çarpı ya hakikaten r kare. Peki ben bunu 3 parantezine alırsam
4x
4x kare eksi 16x artı 16 olmaz mı?
3
3'ler gittiğinde r'nin karesi buysa r'nin kendisi 2x eksi 4.
R 2x
Temizledim. Şurası 2x eksi 4. O zaman burası 4x eksi 8.
4x eksi
İki kat olacağı için. Dikdörtgenin alanı da belli miydi? Süper ya. Ne demek bu?
4x artı 8
Şuranın alanı buysa benim yapmam gereken iş 16x kare eksi 64'ü 4x eksi 8'e bölmek ki soru işaretini bulabileyim. Bu iki kare farkı karesiz halleri 4x ve 8. Yani 4x eksi 8, 4x artı 8. Aşağıda da 4x eksi 8 zaten vardı. Burası ne oluyormuş? Soru işareti 4x artı 8.
2x şeyde toplanacak mı? Dairenin
Bir de biz şuraya kadar olan kısmı bulduk. Üstüne ne var?
2
2x eksi 4 de buradan var.
6x.
Komple topladığımızda 6x artı 4. Var mı şıklarda? Var.